Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Şu dağa bakıyordum. Ee, çok üzücü bir şey oldu, map gitti. Neden bilmiyorum. Böyle devam edeceğiz, ne yapalım. Umarım şey yapmamışsınızdır. Minecraft serilerimin hepsini biliyorsunuzdur. Ya bir ya iki bölüm çekiyorum. Çünkü map gidiyor. Ben siliyorum herhalde bir şekilde. Tam anlamıyorum. Ama bu map inşallah gitmez. Buna devam ederiz. Bu neden ikinci bölüm? Hani diğer bölümü silmek istemedim. Ama tek bölüm olarak kalsın da istemedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Umarım kızmazsınız. Neyse, böyle devam ediyoruz Allah'tan. Belki de o map bu map'tir falan. Belki o map bu map'tir. Bir şekilde şey, o evi, o yaptığımız evi buluruz. Tam hatırlamıyorum ne olmuştu. Ya aklımda değil. Bir videoya baktım. Ama tam aklımda değil yani. En son ne yaptığımız. Galiba mağaranın dışındaydık hani. Şey oluyordu. Tablette şarj sorunu çıkıyordu sanırsam. Aha. Tamamdır, yaşadık. <coughs> Ay. Çok yaşayayım. Ben çok yaşamazsam size nasıl video gelecek? Değil mi? Koyun. Ya niye ölmüyorsun? Senin ölmen lazım. Hı, şöyle. Gel buraya diğer koyun. Koyunlar ölmezse aç kalırız. Daha doğrusu yataksız kalırız. Hı, böylece uyuyamayız. Ama koyun olduğu için no problem. Neyse. <clears throat> Skinim aynı her videodaki. Bugüne kadar değil. Daha öncekiler. Neyse. Ee, kılıç tabii ki de gecedeyiz. Evet. Balta gerek var ya. Hani ağaç keseceğiz. Ya kahretsin, baltaya gerek yoktu aslında. Direkt madene dalacaktım. Neyse. İlk önce bir koyun bulsam iyi olur ama. Baltayı da yakarız artık. Aha, üç koyun. Tek iki attım. Tek atmadım. The Sult'tayım ben değil mi ya? Doğru, esiyi alalım şöyle. Ben de diyorum niye acıkmıyorum? Şuradan yatak yapalım. Uyuyalım, sabah olsun, madene gidelim çabucak. Tamam, okey. Tamam.
Hı, tamam. Zombi de direkt şey haline gelmiş yan, yanma. Sen niye ateş yok üstünde? Ha, varmış. Sırf X P almak içindi. Zombi etini almayacağım. Havada uçuyor ya. Çok saçma. O havada uçması. Keşke onu şey yapsalarmış. Yere düşseymiş. Gerçi öyle bir mod var. Heh. Bu arada modlu survival da yapabilirim. Çok isterseniz. Ha, korku oyunu serisinde konuş hakkında konuşayım. Yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Hatta ilk korku oyunu şey bir yarım saat falan, yani bir süre sonra gelecek. Ya bugün içerisinde gelecek ilk korku oyunumuz. İlk korku oyunumuzu söylemeyeceğim. Tahmin edin. En az korktuğum korku oyunlarından biri. Arkadaşlar. Siz bilirsiniz, söylemiştim ya vlogda. Hatta ilk şunu çekerim demiştim. Hop. Oo, proyum. Tamam, kömür de var. Demek ki neymiş? Prolara körüm. Kö körüm mü? Kömür iyi geliyor. Prolar kömür sever. Çünkü nereden biliyorum? Ben proyum. Dermişim. Ben pro değilim. Ama benim pro olduğumu herkes biliyor. Hadi bir pro. Neyse boşver. Size kanıtlama ihtiyacı duymuyorum. Çünkü pro olduğumu biliyorsunuz. Değil mi? Çok proyumdur. Kıralım şunları. Niye ben tahtayla kasıyorum acaba bunları? Bir, iki, üç. Okey. Burada bana kimse zarar veremeyeceği için buraya aa torç yapabiliyorum. Okey. Şu tahtaları, ne tahtası lan? Aa, zombi geliyor. Gel. Gel. Gelemezsin ki sen buraya. Doğru, o X P'yi almam lazım. Hem de iki tane. Seni ve seni. Ya şu şarj olayı beni çok sıkıyor. Şimdi oraya nereden çıkacağım? Buradan. Çıkış yolum da kapalı. Kendi çıkış yolum kapalı arkadaş. Bu nasıl bir şey? Ya keşke video durdurma olabilsem Mobizen'de de. Yok. Bu arada Mobizen'le çekiyorum. Mobizen ekran kaydedici. Buradan da bir reklam yapıvereyim. Küçük bir reklam böyle. Sonuçta kim Mobizen kullanmıyor ki tabletten çekerken?
Ee, fırına şu anlık ihtiyacım yok ama yanımda bulunsun isterim. Oduna ihtiyacım var benim. Şu yukarıdan bir ağaç alabilirim. Ee, çıkış yolum kapalı. Tamam. Yandan o da kapalı. O zaman yolumuzu yaratacağız. Ne yapalım? Şuraya alalım toprağı. Ver toprağı, ver toprağı. Hop. Çıkış yolu da ne kapalıymış arkadaş. Bu ne be? Buradan sonrası basit. Tamam, şu ağacı alsam yeter. Bir tane de sapling. Ben slime hiç görmedim. Tuhafıma kaçtı açıkçası. Slime olmaması. Şey de görmedim gerçi. Diğer slime'dan. Gerçi diğer slime oluyor muydu Survival'da? Ya Survival'da slime olduğunu biliyorum ama hiç görmedim. Neden ben de bilmiyorum. Oha. üç değişik ağaç birleşmişler. Anam. Ha, ikiymiş. Slime görmedim. Neden bilmiyorum. Normalde bu Survival'da oluyor diye biliyordum. Slime. Benim şu an oynadığımda ileriki sürümü çünkü bu. Var diye biliyordum. Neden görmedim açıkçası bilmiyorum. Yani slime var. Onu biliyorum. Aa, oradaymış benim crafting. Slime neden görmedim bilmiyorum açıkçası. Çünkü slime var. Onu biliyorum, orası kesin. Hatta Creative'de bile var slime. Hatta eski sürümünde bile vardı ama görünmüyor. Acaba en zora mı alınca görünüyorlar? Fazladan bir şey yaptım mı? Oha, yapmamışım. Ucu ucuna tutturmuşum. Yuh. Fazladan bir tane bassam bok yiyecek. Hiç sevmem öyle fazladan basmak falan. Taşları yapalım. Kılıca da ihtiyacımız var. Hmm, okey. Tamam. Madene geri girelim. Taşı hiç harcamayacağım. Gereksinim duymuyorum. Hatta evimi buraya yapabilirim. Aslında iyi fikir. Çıkış yoluna bakalım. Buradan hmm, suya çıkıyor. Oradan. Tamam, iyi. Evime nasıl geri geleceğim ama? Ha, merdiven var burada. <coughs> Ay, affedersiniz. O da iyi ama bir tane toprak lazım bize. Fazladan.
<sighs> Sabah çekiyorum o videoyu da. Şu şarj olayı var ya, sıkıyor beni, sıkıyor. Çok fena sıkıyor hem de. Hop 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 hop. Tamam, merdiven okey. Nasıl çıkacağımı anladım. Evime giriş tehlikesi de çok az. Zaten duvar yapacağım. Ya. Hı. Ya. Neden hep maden ev yapıyorum dersiniz? Öyle daha bulunması zor oluyor, kabul ediyorum. Ama öyle daha çok şey oluyor. Hmm, daha basit oluyor yani. Ev için eşya harcamıyorsunuz ama onuncu bölüme falan kadar gelirsek, hatta ondan biraz daha önce yaparım. Sizin dediğiniz tarzdan bir ev. Tamam, sanırsam oldu. Ee, tamam, bu kadar şimdilik. Görüşürüz falan. Bir şey olamaz tabii ki de. Yatak. Yatağı şöyle köşeye bir yere kaldırıyorum. Hemen dönüyorum arkadaşlar, kapı çaldı. Geldim. Tamam. Ee, öyle işte. Ne diyordum en son? Ha, fırın. Fırın elimizde kalmış, dur. Fırıncıyı da şuraya koyalım. Bunlar yakmalık eşya. Bu da. Bunları bırak. Sapling'i şey yaparız. Kömüre gerek yok. Taşa gerek yok. Çubuğa gerek yok. Tamam. Şunu da düzenli bir şekilde aldık mı? Okey. <clears throat> Kaç dakika olmuş? on bir dakika. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, ev yaptık. Hemen buradan devam edeceğiz. Hiç ellemeyeceğim bu server'a. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve hoşçakalın.